Hah, abim geldi.
Ben bakarım. Hoş geldiniz Fırat Bey.
Hoş bulduk Hatice.
Hoş geldin abi.
Hoş bulduk tatlım. Ispanaklı börek.
Ece Hanım yaptı. Ben hiç elimi sürmedim vallahi.
Anneminkinin yerini tutmaz ama idare edeceksin artık.
Olsun. Eline sağlık.
Otursana. Ben yaparım Hatice abla, sağ ol.
Afiyet olsun.
Bugün Sibel ablanın yanına uğradım. Geldiğinden haberi yokmuş. Niye aramadın?
Niye gittin durup dururken Sibel'e?
Senin yokluğunda benimle çok ilgilendi sağ olsun. Bir gün bile yalnız bırakmadı. Yani öz ablam olsa bu kadar ilgilenirdi.
İyi artık gerek kalmadı. Bundan sonra ben ilgilenirim.
Kızdın mı? İyi de siz arkadaş değil misiniz ama? Hem sana çok değer verdiği her halinden belli. Çok da iyilik yaptı bana sağ olsun. Annem iyilik yapan elin değerini bilmek gerekir derdi. Abi biliyorum bana düşmez ama siz Sibel ablayla evlenseniz annem çok sevinirdi.
Yeter. Affedersin. Annemiz yaşasaydı her şey başka olurdu. Ama artık yok. Ve ben asla evlenmeyeceğim. Hadi yemeğini ye.
Sevdiğimi verin bana, İstanbul sokakları. Sevdiğimi verin bana, İstanbul sokakları. Dünyam döndü zindana, İstanbul sokakları. Dünyam döndü zindana, İstanbul sokakları. Onu benden siz aldınız, onu benden siz çaldınız. Şimdi yalnız bıraktınız İstanbul sokakları, İstanbul sokakları, İstanbul sokakları, İstanbul sokakları.
Ben ne yaptıysam senin için yaptım kızım. Kim ne derse desin. Sakın inanma. Bir gün beni anlayacaksın. Anlayacaksın.
Hadi bakalım Allah işini rast getirsin. İnşallah taksi durağındaki iş olur da elimiz biraz para görür.
İnşallah.
Fırat Bey.
Gerçeği öğrenmeyeceğimi mi sandın? Annemin kalbi kızına nakledilsin diye freni bozduğunu bile bile arabayı duvara sürdüğünü öğrenmeyeceğimi mi sandın?
Refik. Ne diyor Allah aşkına?
Şerefsiz kocan annemi öldürdü diyorum. Kızının canı için annemin canına kıydı diyorum.
Affedin Fırat Bey. Beni affedin. Affedin. Ama başka çarem yoktu.
Affedeyim öyle mi? Affedeyim. Ulan şerefsiz kızın hayatı anneminkinden daha mı değerli?
Ama çok genç. Yaşaması lazımdı.
Yaşaması lazım. O zaman bunun bedelini sen ödersin Refik Efendi.
Nazlım, Nazlım canım. Nazlım. Ne yaptın Refik? Ne yaptın sen? Ne yaptın? Ne yaptın? Refik. Ay, ay, ay ödüm patlattın. İyi misin sen? Ne oldu, Nazlı'yı mı gördün rüyanda? Nazlı Nazlı diye bağırdın.
Kafam fena zonkluyor.
Zonklar tabii. Ha, sana bir haller oldu. Dün gecenin körüne kadar bekledim, gelmedin. Bak şimdi leş gibi içki kokuyorsun. Hadi çabuk toparlan, Nazlı seni böyle görmesin.
Ne toparlanması, iyiyim hadi.
Belli. İyisin sen.
Ah.
Yani ben söylüyorum. Kazadan beri sana bir şey oldu. Hiç toparlayamadın kendini. Yani ben toparlarsın diye bekliyorum. Hiç değişen bir şey yok. Bana bak. Yoksa bu Şükriye Hanım'ın ölümünden hala sen kendini mi sorumlu tutuyorsun?
Saçma saçma konuşup benim asabımı bozma Allah sen.
Ya sen bunca yıllık şoförsün. Sen kaza yaptıysan herkes yapar. Yani adı üstünde kaza işte. Ya sen bile isteye öldürmedin ya kadını.
Ulan bir sus be, bir sus, bir konuşma. Bir söz dinle, bir sus.
Anne. İyi misin? Ne oldu? Siz kavga mı ediyordunuz?
Yok çocuğum ya, babanın biraz morali bozuk.
Aa, anneciğim nasıl bir şey yok ya? Bak dün gece beni uyudu sanıp bir şeyler sayıkladı babam başımda. Yok bir gün benim hakkımda ne derlerse desinler inanma. Bir gün beni anlayacaksın falan diye. Anne bir şey var Allah aşkına söyle. Anlamıyorum.
Şey demiştir o çocuğum, yani kazayı söylemiştir o. Babanın bu kazadan sonra psikolojisi bozuldu. Sen merak etme. Hadi sen git yat biraz, ben sobayı yakınca kaldırırım seni, tamam.
Allah Allah.